Selamun aleyküm ağalar. Hayırlı günler, iyisinizdir inşallah. Keyifler yerindedir. Kusura bakmayın, bir haftadır hastalık konusunda biraz bayağı bir cebelleştim. Şimdi yeni yeni toparlandım ağalar. Videolara kaldığımız yerden devam edelim. Bugün yarın ağalar gebelerle vedalaşıyorum artık. Bunların yolu açık olsun, gittiği yerlerde bol bol süt versinler, bol bol yavru versinler. Gittiği yerleri mahcup etmesinler bunlar. Ağır, bu da ağır. İki haftasında kaldı. Şurada bir düvemiz var. Bunu yeni mi aldım? Yok ağalar, bu açık besiden gelme. Açık besiteki gebe düvenin biri. Bugün yedi Mart. Yani bugün gece bir sürpriz yaşadık. Gece iki buçukta doğurmuş bu. Açık beside. Ben de sabah yemini vermeye geldiğimde yedi buçukta buzağısını gördüm. E, veteriner getirdim. Hepsine baktırdım. altı tane gebe zaten. Daha önceden de altı tane gebe sabitti. Altısı da gebe. Veteriner buna sekiz aylık gebe dedi. Ben de kafam rahat. Bir ay, bir buçuk ay var daha. Çünkü on on beş gün bir yanılma payı olabiliyor veterinerden. Cihazda baktı. Yanılma payı olur diye bir buçuk ay vaktim var diye ben de beklerken bugün sekiz aylık dedi, doğurdu. Bugün yarın doğurur dediği de halen duruyor. En ağırı bu zaten. Bu gitti. Ha, fiyatlar ne ağalar? Fiyatlar da tek tek gittiği için altmış bin kağıt. Şunu pazarlığını yapmadım. Bu biraz akıllıydı. Belki eve saklayabilirim bunu. Bu da büyük ihtimal satarım. Bu da elimde durmaz. elli altı elli yedi bin T L. altmış bin T L. Bizim buzağımız bu. Bende bir tane buzağı var. O da bu. Ben buzağı işini çok sevmiyorum ağalar. Yani üretim işini ben sevmiyorum. Çünkü göstereyim bunu. Bu da kız oldu. Bu da dişi. Bunu da gösterelim. O prensesi yedi ay önce buradan çekiyordum yazın. Temmuz ayında buraya girip çekiyordum şunu. Geri tekrardan girmek nasip oldu. Şimdiki prensesimiz de bu. Simental'in yavrusu daha da tatlı olur. Daha albenili oluyor bunlar. Çünkü bunun renginden dolayı bunlar daha tatlı oluyor. Alır ham düve olması için, ham düve olduğu için ilk doğumunu yaptı. Düve küçük. Yavru da küçük. Normalde o şu montofon doğduğunda bunun iki katı vardı. Bu kaç kilo? on beş yirmi kilo arasında bir yavru.
Ağız sütünü içirdim direkt. Gerekli bir aşısı vardı, onu yaptım. Onun e, kabını bulabilirsem belki bir sonraki videoda göstereyim. Bağışıklık için, böyle enfeksiyonlara karşı vücudunu dirençli hale getirebilmesi için. İlk başta ağız sütü, annesini içti zaten. Getirdim kapalı ahıra. Bir sıkıntısı bu, biraz şeyde doğum yaptı ağalar. Açık beside biraz su tarafında doğum yaptı. Sabah geldiğimde biraz suyun içindeydi. Titreme vardı. Şimdi yavaş yavaş toparladı. Titremesi gitti. Kendine geldi. Bunu akşam da ağız sütünü içirip bir hafta biraz bekleyeceğim bunu. Toparlansın. Annesiyle beraber bunu da gönderirim zaten. Ben çok üretim yapan birisi değilim. Üretimi de ben kendime göre, kendim için desteklemiyorum. Benimki besi işi, besi işi kolay iş. Al altı ay yedi ay besle düveyi, kestir. Benim mantığım bu. Ha, gebe yapmak isteyenler yapabilir ağalar. Çünkü çok güzel paralar var. Ağustos ayından itibaren söylemiştim. Geldiği fiyatları da söylüyorum. Gizlim saklım yok. Kaç aldığımı da söylüyorum. Mesela şunu tek almıştım. on üç bin iki yüz elliye almıştım. Şunun ikisi yaylım hayvanıydı. İlk altı tane gelen düve vardı. Bunun ikisi aynı adamın hayvanıydı. Bunlar on üç bin yedi yüz elli şere. on dört, bunlar yanılmıyorsam on dört buçuğa geldi. Bunlar biraz büyüktü. Bunlar on dört buçuğa. on üç bin beş yüz, on üç bin iki yüz elli açıktakiler, on iki bin. Tek tek topladıklarım biraz daha düşüğe geldi. Topladıklarım biraz pahalıya geldi. Bunlar yaylım hayvan olduğu için biraz pahalıya geldi. Kafamdaki mantık şuydu. Gebe çıkma ihtimali de olabiliyor yaylım hayvanlarının. Çünkü ikisi de yaylım hayvanı. Şu da gebe. Onun yavrusu da burada. Doğurdu. Alır, gebe işinde de para var. on üç bin on dört bin T L'ye alınan düveler altmış bin T L'ye gidiyor. Yani düz be, ne kadar yapıyor? dört mü yapıyor? dört katı gidiyor. altı ay içinde paranı dört katlamış. Ha, yedirdiğin yemi saymıyorum. Yedirdiğin yemi de katarsan sekizer bin T L bir yem masrafı, on dört bin çarp artı yirmi iki bin, altmış bin T L'ye gidiyor. Bunu da seven var ağalar. Yani şu yavru işini seven de var. Yavruyu da seven, yavruyu da yapmak isteyen. Ya bundan da meraklıları var. Ben sadece kendime göre yorumlamayayım. Ben şunu seviyorum. Besi işini seviyorum. Kafam rahat oluyor. Ha, bundan da uğraşmak isteyenler oluyor. Ha, bunu da getireyim, ben büyüteyim, ben sürümü çoğaltayım. Bunu, bunu sevenler de var. Şimdi ben bir şey diyemiyorum. Bunu seven de var. Bunu yapmak, yapanlar da var. Ama benim mantığım Şu, direkt şunu alacaksın. Direkt üretime başlayacaksın. Boş düve getirip gebe bırakıp tekrardan kendi sürünü kendin çoğaltmaya çalışırsan Türkiye'de sıkıntı. Bizim ekonomi biraz sıkıntılı. Hayvancılığa çok e, önem verilmiyor. Sonra da diyorlar et fiyatları neden bu kadar yüksek? Süt fiyatlarını yine baskılamaya çalışıyorlar. Yine bunlar kesime gitmeye çalışıyor. Adamların zihniyeti şu: sütü baskıla, inekler kesime gitsin. Hem süt biraz baskılanmış olur, hem de eti baskılarız. Et biraz yerinde sayar. Ondan sonra yine tekrar ipin ağzını açıyorlar. Tekrardan yüzde elli, yüzde altmış zam geliyor birden. Dişi hayvana birden talep arttı. Diyoruz ya çeyrek altın, ahırın çeyrek altını bunlar. Al besle kestir, al gebe bırak sat. Yine ikisi de çeyrek altın. Şu da çeyrek altın, kesimlikte çeyrek altın. Şu buzağı da çeyrek altın. Hangisini tercih edersen. İki tane farklı kuyumcu var. Çeyrek altın alacağız. Ha ben şunu almışım, ha sen bunu almışsın. Fark etmez. Yalnız şu annesiyle beraber meraya çıkarsa daha çok para kazandırır. Çünkü içeride sekiz bin T L'lik bir maliyet var. Sılajıymış, arpasıymış, besiyemi. Merada ot var. Simentalde simental yapan işte şu renk, bu renk pahalı sattırıyor ağalar. Yani şunun yavrusu da olsaydı, şunun yavrusu da olsa, şunun yavrusu bunun yavrusundan beş bin T L pahalı gidiyor. İşte şu beş bin T L pahalı. Bizim millet simental sevdiği için diyorum. Simental bizim ülkemizde vazgeçilmez. Bir de üretim işine girersen zaten çevren varsa gebe işi en mantıklısı. Satabilirseniz, peynir yapıp satabilirsen dedim aylık otuz bin T L kazanç. Bunu yapıp gebe bırakıp satabilirsen çevren vardır. Gebe düve zaten peynir ekmek gibi gider. Herkes dişi hayvanı sever. Bunu yapar satarsın, parana para katlarsın. Şunun besisine girersin, parana para katlarsın. Önemli olan yeni gireceklere diyorum. Dana besisi biraz uzun vade olduğu için paranızı eritebiliyor. Paranız biraz eriyebiliyor. Uzun vade sürekli on ay on iki ay yedir. Ondan sonra bir para geçsin eline. Şu günlük para giriş çıkışı sağlıyor. Bu enflasyon karşısında paranı eritmiyor. Gebe düvede sekiz ay dokuz ay elinde dursun artık ne olursa olsun. on beş bine aldığın düve oldu altmış bin T L. Annesi burada. Yavrum benim gece iki buçukta doğurmuş. Kameradan bakıyorum yavrusunun başından ayrılmıyor. Yalnız sıkıntılı bir yere doğurduğu için yavru biraz üşümüş.
Bağırmıyor. Bu da dişi ağalar. Erkek olduğu zaman bazıları havaya hoplar. Dişi olduğu zaman küfür edilir. Ya keşke erkek olsaydı, daha pahalıya gider. Ben dişiyi daha çok seviyorum erkekten. Ha iki üç bin T L ucuza mı gider? Gider. Dişi olduğu için. Annesinin fiyatını düşürür. Mesela şu ihtimaldir. yüzde elli dişi, yüzde elli erkek doğurma ihtimali var. Ama bu kesinleşti. Bu dişi artık. Ben hiç üzülmem ağalar. Yeter ki sağlıklı bir şekilde büyüsün. Ülkenin ekonomisine katkı sağlasın şu hayvan. Yeter ki ölmesin. Benim mantığım bu. Hayvan ölmediği sürece para kazandırır. Prenses. Bu da çok küçük. Allah tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Kendinize iyi bakın.